Aldık. 350 dolara aldık burayı. Çünkü buranın sezondan dolayı.
Nada.
Ben bir tane limonata söyledim. Patlıcanı tuzlu suda bekletmemişler. Bence bekletmesi lazım çünkü sahilini, bütün restoranlarını, içeceklerini en iyi yemek diyebilirim. Yani en iyi taco. Şu an Meksika'da 7. günümüz, tam bir hafta oldu Meksika'ya geleli. Ve bugün biz kendimizi ödüllendiriyoruz. 5 yıldızlı bir otele geldik. Americano Fiesta diye geçiyor. Burası hemen sahil önü. Her şey dahil. Geceliği buranın 1000 dolardan başlıyor. Ama biz bayağı indirimli aldık. 350 dolara aldık burayı. Çünkü buranın sezondan dolayı şu an sezonu biraz daha turist sayısının az olduğu bir sezon. Bakalım, gidelim. Ben çok heyecanlıyım. Nasıl bir deneyim olacak? İşinizi hallederken böyle içecek söyleyebiliyorsunuz. Gracias.
De nada.
Ben bir tane limonata söyledim. Manzarada böyle. Burası giriş katı. Şu an böyle çiple açıyoruz. Bakalım 5 yıldızlı otelin odaları nasıl? Şu iki yatak vermişler. Burada bir ayna. Ve burada bir balkon. Evet. Manzara harika. Biz otele girişimizi yaptık. Duşumuzu aldık. Böyle çok güzel bir manzaraya karşı bir restorana geldik. Bu arada kaldığımız otelin tam 11 tane restoranı var. Siz seçiyorsunuz. Ben bu taco shrimp'e bayıldım. Meksika'da yediğim en iyi yemek diyebilirim. Yok böyle bir şey. Çok güzel. Balığımı da bitirmek üzere. O da çok güzel. Deniz ürünleri Meksika'nın en iyi yemekleri. Eğer Meksika'ya gelip de ne yiyebileceğim diye düşünüyorsanız düşünmeyin. Ben de gezim bitmek üzere ancak çözdüm yani olayı. Orada yemeğimizi yedik. Çok memnun kaldık. Tabii ki buranın farklı bölümlerinde tatlılar var. Şimdi o restoranı bulup böyle tatlı aldık. Şu böyle altın renginde bir tatlı, çikolatalı, onu tavsiye etti. En çok o gidiyormuş. Böyle bir tane de kek aldık. Yani iki tane böyle kek ve iki tane de latte aldık. Böyle şimdi bunu yiyeceğiz.
Bakalım mı tadına? Kokonatlı aşırı güzel. Bir de bunun tadına bakayım. Bu gelmiyor bana. Harika güzel. Latte'miz nasıl? O da çok güzel. Her şey 10 numara. Şu an biz havuza geldik. Deniz bayağı dalgalı olduğu için burada yüzeceğiz. Burada böyle top oynuyorlar. Önünde de hemen var. İstediğiniz içeceği içebiliyorsunuz. Hemen karşısında oluyor. Evet, şu an akşam yemeğimiz için restoranlardan bir tanesine geldik otelde. Böyle güzel bir mum ışığında İtalyan restoranı bura. Şu an parmesanlı patlıcan söyledim. Yanında da beyaz şarap. Birazdan ana yemeklerimiz gelecek. Ortam da güzel. Bu arada size şu manzarayı göstereceğim. Böyle resimler harika. Evet, şimdi ana yemeklerimiz geldi. Ben böyle etli, keçi peynirli etli bir yemek söyledim. Denemek istedim. Burada da salmon var. Afiyet olsun Şevki Bey.
Afiyet olsun Neslihan Hanım.
Evet arkadaşlar, ben o yemeği beğenemedim. Tadı biraz değişik geldi. O yüzden bildiğim usulden gidiyorum. Böyle makarna söyledim. Alfredo soslu. Bakalım bu nasıl. Bu arada orada patlıcanı tuzlu suda bekletmemişler. Bence bekletmesi lazım. Çünkü patlıcan acıydı. Ondan da tam zevk alamadım. Aslında şu aşağıdaki açık restorana gidebilirdik ama burada bir sürü çeşit var. Gitmek zor geldi. Biz de bakalım. Buradan devam edeceğiz. Bakalım bunun tadı nasıl. Harika. Bu çok güzel.
Kahvaltıya geldik. Açık büfe. İstediğinizi alabiliyorsunuz. Ve istediğiniz kadar. Çok güzel taze Meksika meyveleri. Burada böyle, bunlar da Meksika tatlıları galiba, tam emin değilim. Burada da böyle küçük küçük doğramışlar. Burada böyle sandviç arası, krem cheese. Mesela bu Fransız tostuymuş. Böyle waffle, istediğinizi alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben Meksika yemeklerini beğenmemiştim ama şu an buradaki yemekleri bayağı beğendim. Yani aşırı güzel, aşırı lezzetli ve o kadar taze ki anlıyorsunuz. Çok tatları aşırı güzel ve sokakta, dışarıda, restoranlarda yediklerimizden çok daha farklı tatları. O yüzden de ben bayıldım yani buraya. Bakın menemen gibi bir şey yapmışlar. Bakın bu Meksika fasulyesi. Burada böyle tavuk var. Burada ekmekleri ısıtıyorsunuz. Burada da taco. Bunun tadı çok güzel. Ben bayıldım buna. Burada sosis var. Gene yukarıdakilerin aynısı ama burada mesela size yapabiliyorlar. İstediklerinizle omlet yapıyorlar. Böyle koyuyorlar. Şöyle şuraya çekeyim. Burada da şuruplar var. Pastane ürünleri. Bunlar da aşırı taze ve çok lezzetli. Ben şimdi meyve tabağı alacağım. Çünkü kahvaltımı yaptım. Çok acıkmıştım, çekemedim. Efendim şimdi bu otelin ortak tuvaletlerini göstereyim.
Sürekli temizliyorlar. Böyle gidiyor burada da. Bir şey. Ay, İnsanlar eğlenmenin bir şekilde yolunu buluyorlar. Güzel. Yemeğimi de yedim. Ay, otelden hiç çıkmak <laughs> istemiyorum. Muhteşem bir şey. Yani tam bu otelin içinde toplam 11 tane restoran var. Yani yemeklerini sevmeme gibi bir durumunuz yok. Beğenmezseniz değiştirebilirsiniz. Restoranı da değiştirebilirsiniz. Birbirine de çok yakın. Onun dışında tatlı bölümleri, içki bölümleri hepsi ayrı. Ama tabii ki her güzel bir şeyin sonu olduğu gibi bunun da sonu var. Şu an ayrılıyoruz otelden.
Ve bu güzel yere veda ediyoruz. Ne diyelim? Belki bir gün yine kavuşuruz buraya. Arkadaşlar şu an çok önemli bir şey öğrendim. Otelde 12'den ayrılış var ama biz 5'e kadar kalabiliyormuşuz. Havuzunu, sahilini, bütün restoranlarını, içeceklerini kullanabiliyoruz. Biz 12'de çıkmamız gerektiğini düşünmüştük. Ve çok mutlu oldum şu an. 5 yıldızlı otelde tatilim biraz daha uzadı. Burada masaj da yaptırabilirsiniz. Okyanusa karşı. Bunlar ücretli oluyor. Ama değer. Yani kırmızı bayrak koymuşlar. Bunun nedeni dalgalı, girmeyin demek. Ve kimse de yok zaten. Gene aynı dünkü geldiğimiz yere geldik. Çünkü aşırı güzeldi yemekler. Diğer restoranlara gitmedik. Zaten manzaramız da harika. Birazdan o fish taco da gelecek. Evet, şimdi bunları yiyelim. Evet, şu ana kadar Meksika'da yediğim en iyi yemek diyebilirim. Yani en iyi taco. Böyle shrimpli taco harika yani. Manzaramız da çok güzel. Orayı bitirdik zaten. Yemeğinizi yedikten sonra böyle tatlı bölümüne geliyorsunuz. Bir restoranda veriyor tatlıyı, iki yer veriyor. Şimdi buradan seçiyorsunuz. Ben o meyveli kekten ve bir de bu da ananaslı bundan aldım. Yanına da latte söyleyeceğim. İşte otelin özelliklerinden bir tanesi de bu. Bu arada tatlıyı buraya koymalarının nedeni burası bir alışveriş yeri. Yani burada hediyelik eşyalar alabiliyorsunuz. Bakın sahil çantaları, plaj çantaları, mayolar, işte şapkalar, orada magnetler var. Alkol falan satıyorlar. Böyle özellikle de çocuklar için daha çok koymuşlar. Burada güneş kremleri. Alışveriş yaparken burada da siz burada kekinizi yerken burada da alışverişinizi yapıyorsunuz. Yani sistemi güzel kurmuşlar.
Evet, bu otelimizin artık ayrılıyoruz bu otelimizden. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bunun da sonuna geldik. Şu an çıkış yapıyoruz ve Cancun'da partiye katılacağız. Bir de Mercado 28'e gidiyoruz. Şimdilik orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın.